Anime dünyası, büyüleyici hikayeleri ve çarpıcı görsellikleriyle izleyicileri kendine hayran bırakıyor. Sizlere en beğendiğim animeleri sıraladım. 1 numara Jujutsu Kaisen. Bu anime lanetlerle dolu bir dünyada geçiyor. Ana karakter Yuji Itadori güçlü bir laneti taşıyan parmağı yutarak olağanüstü bir güç kazanır. Ancak bu güç beraberinde büyük tehlikeler de getirir. Yuji'nin Sukuna ile olan ilk karşılaşması izleyicilere gerilim dolu anlar yaşatır. 2 numara Naruto. Arkadaşlık, azim ve mücadele üzerine kurulu bu anime izleyicilere derin bir hikaye sunuyor. Naruto ve en yakın arkadaşı Sasuke'nin vadideki dövüşü dizinin en can alıcı noktalarından biridir ve izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunar. 3 numara Attack on Titan. İnsanlık devlerin tehdidi altında hayatta kalmaya çalışırken Eren Yeager devlere karşı insanlığın umudu haline gelir. Onun Titan'a dönüşmesi dizinin en etkileyici sahnelerinden biridir ve izleyicileri derinden etkiler. 4 numara One Piece. Monkey D. Luffy ve tayfası Grand Line'da gizemli bir hazineyi ararken dostlukları ve maceraları izleyicilere farklı dünyaların kapılarını aralar. Luffy'nin korsan kralı olma hayalini dile getirdiği sahneler maceranın ve hayallerin peşinden koşmanın önemini vurgular. 5 numara My Hero Academia. Süper güçlerin norm olduğu bir dünyada Izuku Midoriya, Deku, doğuştan güçsüzdür. Ancak idolü All Might'tan aldığı güçle gerçek bir kahraman olma yolunda büyük bir adım atar. Deku'nun güç alış anı izleyicilere ilham verir ve kahramanlığın özünü gösterir. Anime dünyası sayısız unutulmaz an ve karakterle doludur. Her biri izleyicilerine farklı duygular yaşatır ve derin izler bırakır. Siz hangi animeyi izlerken en çok etkilendiniz? Yorumlarda buluşalım.